Zafer Bey çok iyi bir şey söylediniz. Bizim şu anda biz mesela 26 bin küsürdü. 26.500 öyle bir rakamlardı. Büyükşehir'i teslim ettik. Şu anda 41 bin personel var.
Yani 3 yılda 15 bin kişi.
3 yılda 15 bin. Bize diyorlar ya siz 20 yıl bu şehri yönettiniz bilmem. Ya 26 bin. Siz ne yapıyorsunuz burada? Yani amacın senin hizmet olsa sen ona onun adamını al, bunun adamını al, söz verdiklerinin adamlarını al deyip diyet ödeyerek şey yaparsan personel maliyeti zaten yatırımını engeller. Yatırım yapamazsın. Bütçedeki karemin düşer. Ve şu anda bakın Büyükşehir Belediyesi'nin tüm diğer bir büyükşehirlerle kıyaslayın. O yatırım oranında Büyükşehir Belediyesi'nin çok düşük olduğunu görürsünüz. CHP'li belediyelerin hepsinde ne yazık ki bu böyle. İzmir'de de böyle, diğer belediyelerde de ne yazık ki böyle. Ki yeri gelince de söylerim ama şunu da söyleyeyim. Bir de hep diyorlar ya engelliyorlar, bize vermiyorlar. Hükümetten, merkezi hükümetten belediyelere gelen pay İstanbul mesela en çok İstanbul Büyükşehir'e mesela gelmiş ama mesela Haziran ayında %112 daha artmış. %100 Büyükşehir'de, Ankara Büyükşehir'de de artmış. Şimdi bunların hepsi sıkıştıkları zaman 11 belediye başkanı bir araya geliyorlar, bir bildiri yayınlıyorlar. Vara yoğa öyle bir talimat geliyor onlara. Hiç alakasız konularda bile. Çünkü çözemiyorlar. Nasıl çözeceklerini de bilmiyorlar. Çünkü bunlar mesela Kılıçdaroğlu da İstanbul'da adayken neler atıyor tutuyordu. İşte yap işlet devleti ben zaten ilk defa Kılıçdaroğlu'ndan duymuştum. Şimdi onun için eleştiriyor da. Bakıyorsun şimdi onların hariçten gazete okudukları için işçilere bu kadar biz maaş vereceğiz bilmem ne yapacağız ya bayram öncesi mesela ya bayrama sen kendi bayram iznine gittin ya burada çalışanların o maaş artışlarını versene. Normalde %90 %70 arttırman gerekirken onu çektin %30'a. Yıllardan beri %70 %80 artardı. Şimdi sen niye çekiyorsun? Çekersin çünkü öyle bir yapılanma yapıyorsun.